Arı vız vız vız, arı vız vız vız. Ya yeter benim sabahtan beri ormanlarda uçtuğum. Birazcık markete gideyim ya, benim alacak çok şeyim var. Evde de hiçbir şey kalmamış. Vız. Oo. Merhaba merhaba marketçi amca, merhaba.
Merhaba.
Ya marketçi amca, senin marketin çok güzel.
Ne istersin? Bir para varsa istediğini alabilirsin.
Tamam marketçi amca, evde çok eksikler var. Önce ben bir gezeyim. Çünkü evde zepse meyve alacağım. Başka ne alacağım?
Sepetiniz.
Oo marketçi amca.
Sepetiniz şurada.
Teşekkür ederim marketçi amca, teşekkür ederim ya. Bu çok güzel bir marketmiş.
Burada arabalarım var, kurabiyelerim var, ketçapım var, musum var, acı biberim var, soğanım var.
Bakayım. Oo marketçi amca. Evet. Evet. Oo ya oyuncaklarım var.
Oy, burada şekerlerim var, arabalarım var, kakayalım.
Çok mutlu oldum. Marketçi amca.
Hı.
Oyuncaklarım var. Çok mutlu oldum ben gerçekten.
Evet.
O zaman o, yiyecek de alacağım da ben. Bir tane o zaman marketçi amca al sepeti, benim söylediklerimi sepete doldur. Olur mu?
Tamam. Olur.
Tamam. Ya marketçi amca, ben damla çikolatalı bir tane kurabiye istiyorum.
Tamam.
O, o değil ya marketçi amca, senin okuma yazman yok mu?
<laughs> Yok.
Bu. <laughs> Ya marketçi amca çok komiksin.
Bu kurabiye.
Oh. E ben de kurabiye istedim ya. Bu bir tane mısır gevreği. Bu mısır gevreği marketçi amca. Bu mısır gevreği. Hmm, tamam bir tane şey, muz çok seviyorum da ben. Muz alacağım. Bal istiyordum ama bal yok. Bir muz alacağım.
Bal. Bende bal yok zaten.
Tamam olsun ya. Başka bir sürü şeyler var ya marketçi amca.
Hadi ne istiyorsun?
Bir tane, bir tane mısır istiyorum.
Bunlardan
Mısıra bayılıyorum ben. Sürekli ormanda mısır yiyorum ya. Çok seviyorum.
başka oyuncak?
Evet marketçi amca, canım sıkılınca oynamak için. Bir de benim arkadaşım Billy var. Bir de bir tane çekirge arkadaşım var. Onlara da araba almak istiyorum.
Bir, biri o zaman bir de sana.
Oo. Hayır marketçi amca. Şu oo, köpek balıklı araba. Oo, çok güzel. Çok güzel, bayıldım ona.
Hı, tamam.
Onu istiyorum.
Tamam.
Yaşasın.
Arkadaşına?
Arkadaşım Billy'ye bir tane beton arabası.
Hı.
Oo, çok güzel.
Bu beton arabasını şuraya boyayayım şöyle. Heh, tamam.
Çok güzel, çok güzel beton arabasından istiyorum. Bir de marketçi amca, arkadaşlarım ve ben ormanda bal yaparken şeker yemeyi çok seviyoruz.
Hı.
Oo, oo, evet, o şeker makinesi, bir sürü bir sürü bir sürü şekerler var.
Tamam. D d d olmaz.
Hiç bitmezler.
O yüzden bir tane daha sıkarız.
Tamam marketçi amca ya, çok güzel bir tane şeker makinesi, bir sürü var. Onların hepsini yiyeceğiz. Hiç bitmeyecekler.
Burada şeylerim var.
Başka neler var? Oo, marketçi amca, şu şapka takan sürpriz yumurtayı alabilir miyim bir de?
Tabii ki.
İçinde sürprizler çıkacak. Biz ormanda gezerken, bal yaparken onları yiyeceğiz. Bayılacağım. Oo, çok güzel. O başka ne alsam ne alsam ama.
Şundan.
O, o, evet, orada da sürpriz yumurtalar var. İçinde toplar var ama benim param yetmeyebilir marketçi amca. Yeter.
Tamam.
Yeter, sen bunları hesapla bakayım ne kadar tutuyor. Vız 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 vız.
Tamam, hemen hesaplıyorum. Bu dört, iki, bir, bu dört lira. Bu şeker kaç lira vermiş?
Marketçi amca dikkat et ya. Şeker makinamı kıracaksın.
Ay. Ay. Dit.
Hepsine dıt dıt de hızlı hızlı geç.
Bu on lira.
Sa-
Dit.
Sen dıt yapınca zaten bakayım. Bakayım kasanda. Evet, o kasada çıkıyor zaten hepsi marketçi amca. Şöyle marketçi amca, şöyle ben bir tane şöyle bu meyve ya, bu tartsın bakalım kaç kilo gelecekmiş.
Tamam.
O da tart.
Bir. Dit.
Dıt, onu da. Hepsini dıt dıt de geç. Oradan ben görüyorum zaten. Orada fiyatlar çıkacak. Sana parasını vereceğim. Birazcık hızlı marketçi amca. Annem beni bekler.
Dit.
Sepete de koyabilirsin.
Dit. Evet, tamam. Yok ya.
Ya marketçi amca, sen bugün ilk defa mı bu kasayı kullanıyorsun ya?
Evet.
E belli oluyor ya. Evet, o da çok lezzetli ya. Çok güzelmiş ya.
Dit.
Bayılırım ben muza, bayılırım. Marketçi amca gitmem gerekiyor. Çabuk çabuk.
Dit.
Sen neden yanına bir yardımcı almıyorsun acaba?
Dit. Dit. Tamam.
Yaşasın, ben çok güzel şeyler. Ay inşallah çok bakayım ben fiyatını buradan bakayım. kırk yedi lira. Bakayım kırk yedi lira yirmi beş kuruş.
Çok çok pahalı tuttu.
Ya marketçi amca.
Bütün paralarınızı verin.
Tamam, ben birazcık kartla ödeyeceğim. Buyurun kart. Birazcık da para ödeyeceğim. Buyurun paranız. Burada da daha paralarım var ya. Annem bana çok para vermişti. Al bakalım.
Daha var mı orada?
Başka yok. Kartla ödeyeceğim. Kalan hesabımı karttan düşün lütfen. Annem öyle dedi. Teşekkür ederim ben size.
Hmm. Tamam.
Oo, bir sürü paraların olmuş marketçi amca ya. Ben artık hep buraya geleceğim. Bu marketi çok beğendim. Ya marketçi amca benim acelem var diyorum ya. Ne kadar yavaşsın ya. Tamam mı? Alabilir miyim kartımı?
Evet.
Tamam aldım. Para para üstü mü verdin bana? Yaşasın ya. Ben hiç para vermedim. Bir sürü para aldım. Yaşasın, yine geleceğim. O zaman görüşürüz marketçi amca. Sen ne diyorsun peki?
Bugünkü videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütün videolarımı izleyin. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Al bakalım.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.